Adventure Game'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta çok güzel bir sistemin ikinci bölümünü çekiyorum. Bugün trambolin yapacağız arkadaşlar. Direkt başlayalım. Şuradan oh, dursun. Arkadaşlar ilk önce dayanıklı bir blok gerekiyor. Yani katman kayası TNT patlamayacak bir şekilde. Normalde obsidyen de kullanıyorlar ama katman kayası hani TNT patlayınca kırılmadığı için daha iyi. Daha sonra su kovası, TNT, redstone ve buton ya da şartel fark etmez. İlk önce arkadaşlar katman kayamızı ben de niye uçmuyoruz diyorum. Böyle 5'e 5'lik bir kare halinde yapacağız arkadaşlar. 3, 4, 5. Evet arkadaşlar böyle bir kare oldu, eşit 5'e 5. Daha sonra içine böyle için doldurmayacaksınız. Bu şekilde aynen böyle ortası boş kalacak şekilde TNT'lerimizi koyacağız böyle kenarlara. En son ortadaki boş bölüme de suyu koyacağız. Daha sonra buraya bir herhangi bir blok fark etmez bu. Ya yine de katman kayası olsun. Arkadaşlar böyle redstone'larımızı koyuyoruz. Sakın şey koymayın. İlk buraya buton koymayın. Çünkü eğer ilk oraya buton koyup basarsanız direkt sadece şu bölümdeki TNT patlar ve fail'la sonuçlanır. İşte böyle arkadaşlar. Daha sonra burada bir tane boşluk vardı. Böyle etrafa redstone'larımızı aynı yan kenarlarına aynı bu şekilde döşedik. Daha sonra butonumuzu aldık ve buraya koyduk. Ne yapacağız arkadaşlar? Son bir kez kontrol edelim, eksik var mı? Yok, tamam. Butona bastık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt TNT'ler böyle oldu ve TNT'ler patladığında müthiş yükseğe <laughs> uçuyorsunuz. Yani çok güzel bir şey. Çok eğlenceli bir sistem. Kesinlikle deneyin. Redstone olan versiyon varsa yani 13'lerde vardı galiba. 13.1'de falan. Bir saniye şimdi. Yani katman kayası yaptık ve bakın böyle direkt hiç şey katman kayası falan hiç patlamadı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Redstone'lar falan hiç yerinden oynamadı. O yüzden tekrar tekrar yapmak <laughs> isterseniz yani direkt TNT'leri döşeyip şuna basmanız yeterli oluyor. Hemen şöyle yapalım, döndürelim kendimizi. Böyle çok güzel ya, çok eğlenceli bir şey. De bayağı gittik bu sefer.
Çok eğlenceli bir sistem arkadaşlar. Bir de 14.0'larda şey var. Arkadaşlar 14.0'da <clears throat> şey var. Adını unuttum. Slime block. <clears throat> Böyle burada var. Slime block çok eğlenceli bir şey ya abi. Hatta onun map'i filan var böyle. Slime block'u eline alıyorsun, yüksekten atlayıp altına koyup zıplamaya çalışıyorsun. Böyle aynı bu da trambolin gibi, 14.0 olanlar böyle eğlenebilirler tabi. Yani çok eğlenceli şeyler var Minecraft'ta böyle zıplama açısından mı diyelim artık. Neyse arkadaşlar, artık trambolin yapımını da öğrendiniz. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.